Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık mevsimlik haroşa modeli yapacağız. Çok kolay ve örgüde çok güzel duran bir model. Ben merserize ipim vardı. Şöyle yazlık bluzlar, mevsimlik bluzlar için çok güzel bir ip. Modelim önden ve arkadan görünüşü. Bu modelde biraz salaş bir model olduğu için başlarken ve biterken de ilk ilmeklerimi örüyorum. İlk ilmekleri hep örüyoruz. İki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kuruyoruz. Kolay ve çok güzel bir model. Biraz simli ipim belli oluyordur. Şimdi yapılış aşamalarına geçelim beraber. İlk önce ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum şişime. 1, 2 ve 3. 3 kere doluyorum, çıkartıyorum. Ve bir ters örgü. Tekrar ilmeğimi düz örgü olarak şişimi düzden aldım. 1, 2 ve 3 kere doladım. Ve ilmeğimi çıkarttım. Tekrar bir tane ters örgü. Tekrar aynı şekilde 1, 2 ve 3. Tekrar aynı. Bu sırayı hep bu şekilde gidiyoruz. Bir ters örgü, bir düz örgü. Düz örgümüzde 3 tane 3 kere doluyoruz. Ters örgümüzü, haroşamızı da normal hiç dolamadan çıkartıyoruz.
Elimiz alıştıktan sonra çok kolay bir şekilde ilerliyoruz. Son ilmeğimden bir ilmek önceyi de 1, 2, 3 kere sarıyorum ve son ilmeğimi örüyorum. Ben bu modeli, ipim biraz inceydi, 3 numara şişle ördüm ama daha kalın bir şişle daha salaş bir örgü elde edebilirsiniz. Arka sıradayım. Arkadan görünüşü, arkadan da ilk sıramı örüyorum. Şimdi ipi diğer tarafa alıyorum. Bakın bu 3 tane doladığımız ilmeğin bunu alıyoruz. Diğerlerini bırakıyoruz. Hepsini arkadan düz örgü örüyoruz. Bırakıyoruz. Bu ters ördüğümüz, önden ters ördüğümüz örgü, bunu da düz örüyoruz. Bakın şu 3 tane doladığımızın alıyoruz. O doladıklarımızı bırakıyoruz. Çok kolay. Bakın. Yavaş örüyorum. Bunları bıraktım. Tekrar ön sıradayım. Yani bu modeli arkadan hepsini düz örgü örüyoruz. Önden haroşa görüntüsü elde ediyoruz. Ön taraftan da bir ters bir düz örgü örüyoruz. İlk ilmeklerimizi mutlaka ilk ilmeklerimizi hep bu örgüde hep örüyoruz. Bir tane düzde 3 kere doluyoruz. Ters örgümüzü de normal hiç dolamadan örüyoruz. 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3. 3 kere doladım.
Örmesi de çok kolay ve zevkli bir model. Çabuk ilerliyor. Her örgüye de yakışacak bir model. Çok yönlü bir örgü modeli. Kalın ip, kalın şişle örerseniz salaş çok güzel bir örgü oluyor. Bu kaşkollarda da, şapkalarda da çok güzel, yeleklere yakışacak, yani bütün örgülere yakışacak bir model. Yani büyük örgülerinde, küçük bebek örgülerine de gayet güzel gidecek bir model. Yine arka sıradayız. Arka sırada zaten işlemim hep aynı. İlk sırayı ters örgü olarak örüyorum. Ondan sonra da yine hepsini düz örerek örgümüz ilerliyor. Bu şekilde. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yazlık haroşa modelimiz. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarınız da benim için çok önemlidir. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.